Pa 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 wow wow pa Herkese merhaba arkadaşlar ben Mareka bugün e, ee, Vuz yedi kaldığımız yerden devam down ediyoruz arkadaşlar Daha fazla Vuz yedi için videoları için arkadaşlar Lütfen sadece 2 saniye aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın Ayrıca arkadaşlar sol taraftan da kanala abone ol butonuna tıklayarak da Kanala abone olabilirsiniz Şimdi Baba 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 Oğlum köpek. Oğlum tüylerine baba? ne oldu senin? Sen çok çıplak olmuşsun. Eee baba e... özenin oldu oğlum. Benim şeyimi mi gördün? <laughs> ben gidiyorum baba ya. Beni korkutuyorsun baba. Ben gidiyorum buralardan ya. ben gidiyorum ya. Oğlum, ya. oğlum hayır çöp yememeli. Baba çöp ben çöp yiyeceğim. Bak bütün kağıtlar hepsini yiyeceğim. baba bütün çöpleri yiyeceğim. Baba beni <laughs> Baba benim portakal değil. Bak baba, portakal en sevdiğim. Ver ver ya. çabuk ver. Baba. Portakal, <gülüyor> portakal. <gülüyor> portakal. <gülüyor> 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 muz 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 muz. muz. daha fazla muz. muz. Baba muz sevmiyorum. Baba muz sevmiyorum. Baba muz sevmiyorum. Oğlum pil yiyeceğim. Oğlum pil kötü bak. Baba dur sen. Bak duruyor sen ömrü ömrü falan uzatıyormuş baba. Çok sağlıklıymış baba. Diyeyim şu anda pil ömrü azal ömrü azaltıyorsun sağlıklı oluyor. Baba çöp kutusun içine gir. baba beni bulamazsın. Baba çöp kutusuyla beraber gidiyorum. Oğlum bir sana bir gol yapayım. Aa oğlum uzaylıya dönüşün hemen. Baba, ben gidiyorum baba ben gidiyorum buralarda. Elmayı da Hayır baba baba. baba. Bak. Oğlum sıkıştırma beni bayağı iyisin ya. Baba tuvaletim geldi baba ya. Tuvaletimi bile yaptırmıyorsun. Ben daha ne diyeyim sana? Aa bunları içmeliyim. İçme oğlum. İçme. Aa, meylesin. bıçakladım seni baba. Uyuz oldum yavaşlat. Babam Allah bıçaklattı. Allah babam, babam, babam bıçakladı. Ben ay gidiyorum. Ay ay ya. Kendi ol, kendi ol. beni bıçaklıyor. Babam hayır, bıçaklıyorum. Hay. Görüşürüz baba. Dur kapıyı kaslısın kapatayım. Kaslı oğlum. Kaslı kaslı. Bayağı Sağ baba. Ben gidiyorum baba. Hadi kapan. <laughs> <ben> i̇şte <gidiyorum baba. gülüyor> bu. <Baba>. Oğlum <laughs> bıçakladın. Yürüyemiyorum lan. Uyuz oldum sen. Çok uyuz verici. Baba Babamın karnını değiştim. Baba Bu şöyle gidiyorum bakalım. Baba. Baba bıçak soktu. Baba ne biçim şey. hayır, hayır, oğlum ay kocamıyorum. Abi nasıl nasıl ilgileneceğim? Baba beni o, göremiyorsun de bir baba. Beni göremiyorsun değil mi baba şu anda? Görüyorum uzaylı oldum. <laughs> ben uzaylıyım baba ben uzaylıyım. Baba ölmek Öğretmen. üzere biliyorsun anda. öleceğim işte bu. Baba işte ben <laughs> uzaylı oldum baba. Vay, ay ya. Uzaylı oldum. <laughs> Bakalım şimdi bak. oğlum bak sakin olacaksın tamam mı? Tamam tamam tamam. Bak sana sıçmayı öğretebilirim. Bunu başarabilirim. Bir baba olarak bunu başarabilirim. Baba, ben bana sıçmayı öğretir misin? Baba, çünkü artık kendi başıma sıçmalıyım. Hani evet. sen çağırıyorsun falan popama yani e, Evet yani, ben en iyisi be, be, bezini değiştiriyorum, sıçıyorsun bezini zaten leş gibi taşıyor, yerler bok oluyor, bilmem ne oluyor. Ay, ay. baba sıçıyorum öyle. Ama böyle o güzel bir anlamda istediğin geldiğinde yani şöyle zırt diye sıçıyorum aynen, yani. Aynen, aynen ya istediğin her yerde. Baba, ama o... Dışarıda, baba. arabada, evde, dışarıda 7-24 sıç oğlum. 7-24 hak ediyoruz baba. oğlum. Oğlum aşkım <laughs> minik kuşum minik farem gel bakalım buraya baba, gel dakika, bakalım kovat... ne yapıyorsun bakalım burada ne <laughs> neredesin baba, baba vitamin alayım de şimdi şey xil e, neredesin abi, ne? şu anda baba ben Aa. <gülüyor> <gülüyor> oğlum bak öyle kötü şeyler etmiyorsun bak oğlum öyle kötü şeyler etmiyorsun sıçmayacaksın sıçacak mı? gel oğlum kendini sıçırtayım bakalım e, gel kovadan çık bakayım oğlum i̇şte o, sıçırtmalısın beni Ko baba. Gel oğlum. oğlum sıçacaksın sıç bakalım Çık çıkamıyorum. Sıçma Vay, Top gibi oynuyorum bir şey. Bir dakika sıç, baba. Sıç sıçları bunu başa bir yönete. çık. Ama bunu yönetebilir miyim? Bu arada baba Ödeyim. iyi ölüyorum. Onu da söyleyeyim. Oğlum, Oğlum, oğlum tuvaleti sıçma yöneteme sana dur aspirin bulacağım. Oğlum, o, oğlum şey sıçma Bekle geliyorum. Ya. Aspirin o, yok mu burada? O, o, oğlum o, o, gel sen ilacını o, o, getiriyorum. O, i̇lacını o, getiriyorum. Sana ilacını getiriyorum. Al. Al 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 bunu o, hemen o, almalısın bunu hemen o, almalısın çabuk değil Ödülü, tuvalete gidersen ödül var tuvalette Ödül var tuvalette Neden almadın neden almadın ödülünü Hı? En sevdiğin şey var benim yerimi bilmiyorsun şu anda baba. Biliyorum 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 bakayım şuradan çaktırmadan. Oğlum benim. şu anda yani bundan korktun değil mi? Bakalım. Açıl hop, hop fırına attım. Oğlum. <gülüyor> <gülüyor> oğlum en iyi ödülün en iyi oyuncağın sana ge- Aa! Oğlum. yanlış i̇şte Yanlışla oyuncak sana değdi. <laughs> Oyuncağa girdin. <laughs> oğlum baba, benim. Baba, Küçük... ne saklama şey tamam baba? Sakla ne olur baba gelme. Bu televizyonda tamam. bakmayacağını söz ver baba. Söz, söz veriyor musun? Tamamdır baba. Seni çok seviyorum ben. Harbi seviyorum. içimden geldi ama aslında tam bir malsın. Dur bakalım. Hmm... Baya ya. Bana mal diyen oğlum. Baya. Baba, ya. Iı, arkadan da bakma baba. Ama oraya ıı, bakabilirsin baba. Oraya zaten girmeyeceğim. Değil mi? Girmeyeceğim değil mi? Aynen girmeyeceğim. <gülüyor> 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 baba. <gülüyor> <gülüyor> e... Tamam. Tamam, sorun değil oğlum. Gel. Bacak dışarı çıkmıyor artık yani. Gel baba. Aa! hayır. Hayır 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 o oyuncağı. <laughs> Onu yapmam. Lanetli oyuncağı. O lanetli oğlum. oyuncağı yapma. <laughs> şu seni kendimi koruyorum şu anda oyuncaktan. <laughs> Ay <Aa>, kırıldı. <laughs> Yok kırılmamış. O, baba. Işte. <laughs> baba. Aa. Baba ne olur baba bana yardım et. baba sana bir şey önce seni birazcık bakışalım. Baba o rafa beni koyar mısın? O rafa beni koyar mısın? Yani raf var ya camların orada. İşte bu işte bu işte bu işte bu işte, işte bu işte bu işte <gülüyor> <gülüyor> Baba ne kadar canlısın baba eğilip kalkıyorsun baba ya Aa. Aa. Uçuşa geçtin oğlum <laughs> şu Uçuşa, mı geçtin baba dur bakalım. Bıçak, aa bıçak var dur. Bir, şey. Bir dakika baba. Yani. baba. ben Bayağı... gidiyorum buralardan. Baba gidiyorum buralardan. sokma. Aa elinden aldın bıçağı. Aa ciddi misin? Bir dakika. Evet. Baba. <gülüyor> <gülüyor> baba dur. <gülüyor> baba. hayır al, hayır baba. Baba ağzına sürürüm baba. baba. ne olur baba. Uyuz ya. Bıçağı <laughs> salona getirir misin baba? Hı? Bayağı iyi ya. Güzel baba, şey. Baba bıçağı <laughs> salona getirir misin? En kata. Baba baba bıçak istiyorum. Bıçak istiyorum. <gülüyor> bıçak <laughs> istiyor. almam. <laughs> bıçak istiyor. <laughs> bıçak. bunları çalışmaya alamıyorum. Sınamaya çalışayım bakayım. Baba bıçak ama, istiyor. Çok... <gülüyor> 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 Oğlum. Baba. Bayağı... Sana e, sürprizim var baba. Şu anda ne yapıyorum biliyor musun? Ama ne söylersem e, büyük ihtimalle beni şey yapmaya çalışırız, kurtarmaya çalışır. O yüzden sana söylemeyeceğim ama üst katta olduğumu bilmeni istiyorum. Üst katta ölüyorum, baba. Baba üst Aha. katta Yemedi oldu ne? Hayır. <laughs> i̇şte bu. Babam Aman. benim. Babam diyor aşkım. Minik kuşu. Bir dakika. Baba şu anda. Hayır <laughs> hayır baba yapma bunu ya. Baba bunu yapma bak canım azalı gitti baba ya. Baba baba hayır baba ya. Baba suç <laughs> işim geldi babam. Pipim ge pipim geldi. Çeker misin? Aa sana meyve de verebiliyom baya iyi dur bakayım sen Baba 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 hayır hayır onu yapma <laughs> Baba kötü şeyler yapmam Çöp kutusunu alamıyorum uyuz alın baba ya babam Ölmek istiyorum <gülüyor> Ölmek <gülüyor> istiyorum hayır <laughs> hayır baba ölmek istiyorum Neden izin vermiyorsun Ne kadar canlisin baba ya babam benim ölmeme izin vermiyor ya Senin Oğlum benim Baba ölmeme oğlum. izin vermiyorsun Neden bu kadar canlisin hı? sana, bir muz daha de kendine gel lan. Abi şu anda kendimi boyuyorum yani ve nerede olduğumu bulamayacaksın. İşte bu. Nerede olduğumu hiçbir zaman bulamayacaksın. Şu anda kendimi boyuyorum. Leş gibi boyuyorum. <laughs> Neredesin lan? Ah. Popomdan nefes aldım baba sen bana yardım etmedin. <laughs> bulaşık mı? Bulaşık neredeydim? Oyan <laughs> <laughs> manyak. Bakayım. o bıçak var. Oğlum bıçakla Oğlum bıçaklayabilirim. Oğlum bıçaklayabilirim bir dakika. Oğlum. Bu kadar da manyak olmaz ki abi ya. Bir bakalım oradan. Bir dakika. Oğlum ayağ, ayağ. <laughs> Oğlum bu seni <şeyi> bıçaklıyorum. <laughs> oğlum bıçakladım. Kaç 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 kaç. Oğlum. Oğlum, ben oğlum benim kazan. sakin ol oğlum benim. Sakin ol ne olur. Şuraya bıçak koyalım. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Eee bıçağı bıçağı da alalım. Oğlum şu anda <laughs> ne yapıyorsun şu anda? Baba. Oğlum. <laughs> <laughs> oğlum. Baba, sen oğlum, özgür, sırrım, babam, e, babam, dedem, ninem, Oğlunum, aşkım, <laughs> kör ol. kör o olacaksın ya, oğlum benim, kör olacaksın. Hadi bırak bir şey olmayı. Kör Aa. olacaksın, kör ol. <laughs> Şu anda karan böyle mi yürüyorsun oğlum? Oğlum. Çırtıncın. Bak orada bir şey var hop buraya bir kap bak iyi kapatıyorum hop. Oğlum. <laughs> Oraya i̇şte. kapatmamalıydın. Sana en korkulu rüyanı getiriyorum oğlum. Sana çok benziyor. Açıl bakalım <laughs> şu kapıyı Bana mı benziyor? Oğlum neredesin? sen Neredesin mısın? şu anda sen? Bir şekilde kendimi yakıyorum. Aa, Neredesin? Işte bu. Böyle, yanarlar. Böyle Oğlum? Oğlum. Ufak bir yapacağım. Tamam ufak bir ipucu ama. Tamam ufak bir ipucu söyle. Vın vın. Hmm? vın vın vın. Vın vın vın. Vın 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 hayır araba sürme <laughs> araba sürme beni oğlum benim mi minik gör, kuşum baba? minik kuşum bir dakika bakayım ah oğlum bekle araba sürmesini öğreteyim hayır araba sürmesini öğrettim oğlum <laughs> araba sür araba sürmesin oğlum oğlum rengin değişti Aramam. baba e, ee, senden bir şey istesem yapar mısın yapmam Eee, tamam <gülüyor> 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 baba baba evet, ne kadar anlayış bak ne kadar sen hiç anlayışlı değilsin bu televizyondan bakmadığını söz ver baba Tabii ki bakmam oğlum televizyonda. Hayır. Elektro baba dans et baba kıvır. Dans et baba dans et. Dans et. Dans et baba. Vın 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 vın. Vın vın, vın, vın. vın, vın, vın. vın, vın, vın. Araba sürmeyi öğreniyorum şu anda baba. Araba sürmeyi öğreniyorum. Baba. baba. Araba sürmeyi öğreniyorum baba. <laughs> Oğlumdur oğlum. Bu şu şuan nerede olduğunu biliyor musun? Oğlum, oğlum. Oğlum niye bu kadar kıllısın lan lan bebe olmana rağmen bile leş gibi kıllarım var amık. Baba çünkü benim bu özelliğim. Baba Şuan da nerede, nerede olduğunu biliyor musun baba? Biliyorum. Ay baba gördün. gördün ama ya baba ya. Baba ben gidiyorum ya. Baba <laughs> ben oynamıyorum. Dur <laughs> baba, baba çıkmam izin ver. Portakal. Portakal Dur. yer misin? Portakal o? en sevdiğimdir baba. Bardak kırar mısın? Hı? Verdim, portakal. Aa! Radyo çalıştırabiliyorum baba, radyolarla oynayabiliyorum artık ben çok güçlüyüm. Evet, evet, evet. evet. baba. Bilmiyorum, senden bilmiyorum. bir şey söylesem yapar mısın? Salondan bana bir tane çekiç getirir misin? Baba, burada bekliyorum seni, çekiç getir bana baba. Tamam, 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 tamam. Çekiç nerede için bu? her şeyi yaparım. Çekiç. Lamba var, oğlum çekiç nereden bulabilirim ki? Çekiç yok, uyuz oğlum. Çekiç nasıl bulamazsın baba? Nasıl bir manyaksın? Bir, o, çekiç bul baba o, bana çekiç moral bul. Moralim işte çekişi de deniyordu annem bir aralar işte. Ee, baba o oynayacak gibi çekiş, çekişle mi oynuyordunuz yoksa? Oğlum. Aa baba ya baba ne kadar canisiniz baba ya babam. Ee, beni bulursan o, aa. Uyuz olmuş şu anda arıyorum ha çekici. Ara baba. Ay, ay ya çekici, çekici. Ara bakalım çekici. baba. İç. A kilidi buldun da oğlum dur sana aspirin de getireceğim istiyorsan çekiç yok galiba Tamam getir baba Oğlum senin kafan çekiş sen kafanla vur yani kafan Baba e, beni bulursan sana e, osuracağım boklu bezim vereceğim sana beni bulursan Tabi ki bulacağım kapılar açık unutuyorsun manyak Baya iyi Beni bulabilir misin baba Baba şu anda popom kızardı bokum kızardı baba ne yapacağım bilemiyorum babası hızlı gidelim hayır, <gülüyor> <dur>. <gülüyor> öyle, hayır <laughs> baba öyle, öyle. <laughs> Allah Allah. Öldüm işte bu. Öldüm. Neden o dinleri çek çalmaya giderim ki ya? Bu çekiç çekiç çek, bekle. Oğlum. <gülüyor> <gülüyor> oğlum benim. <laughs> Şimdi i̇şte kım. Hmm. Matkap bulmam lazım. Baba bir sana bağlı. Sen televizyondan izleyen baba çünkü kötü bir şey yapacağım. Tamam televizyondan seni izlemiyorum oğlum. Tamam. <laughs> oğlum de top atıyorum. Bunu elimden nasıl bırakacağım? Oğlum topları yeme sakın. bakayım şunları şöyle yapayım bakayım. Şunun içi açılıyor mu şöyle? Oğlum. Çılgın oğlum benim. Bir dakika bakayım. Dedem nenem. Bir dakika bakayım. Oğlum bekle. Matkap bulmam lazım sana. Aa, anahtar var oğlum. Anahtarla oynamak ister misin? Burada bırakmışsın. oğlum onlar, onlar, onlar faydalı. Dur sana portakal veriyorum oğlum. Portakal iyidir. Portakal. Hayır hayır. Baba, portakal sağlığı çok yararlıdır oğlum. Ee, bak şöyle yapıyorsun. Babam gel sana muz veriyorum. Dedem Babam. sana muz veriyorum dedem. <laughs> oğlum benim al bütün çürük etleri ye. Bütün etleri ye. Buradaki bütün etleri ye oğlum. Kendini öldürmeyeceksin. Evet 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 evet. Oğlum. pilleyin. Pilin tadı Oğlum benim. Oğlum bir dakika gel oğlum. Pil, şu, Piy şu. Pilin budur babam. Babam benim. Oğlum, Babaların oğlum bak. Babası. Sakin ol Baba oğlum. Baba gel sana şimdi gel bakalım babam. Ol, oğlum bıçakla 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 koşamıyorum. koşamıyorum. <laughs> oh, işte oğlum beni bıçakladı. Hayır koşamıyorum. <laughs> oğlum, oyun, elimde oyuncak var görmüyor musun bak. Oğlum canı nasıl oluyor git gide. 41, 40, 39, 38. canı nasıl oluyor <Ben> git <religion>, gide. <laughs> oğlum. Yorum ey işte. Boom. Oğlum ne yaptın sen? <laughs> oğlum. Rengin de gözleri pörledim. Karı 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 Vara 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 olmuş amla o Oğlum bak baba Sakin bak şu anda eee matkap var mı orada matkap diyorum Ee çekiç var mı baba hı? <laughs> baba çekiç var mı orada? Olum dur soluna bakıyorum da çekiçi bulamadım bir türlü uyuz olmuş Çekiç baba nasıl çekiç olmaz ya Solunda çekiç yok oğlum dur bir mutfağa bakayım Tamam baba Oğlum çekiçi dediğim gibi annem bir taraf sokuyor belki içine Hııı ee, annem dedik. demek ki oh, hmm, annemde demek yok Oğlum bak yok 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 yok. Baba bana sıçmasını öğretir misin? Hı? Bunu başarabilir oğlum, misin baba? Benim çünkü sıçasım geldi. Ha, onu sana deden öğretmişti değil mi oğlum? Dedem öğretmişti ama dedem şimdi bana öğretmiyor. Şimdi sen oğlum, bana öğretir ben, misin? Sen çok güzelsin. Oğlum tuvalete doğru gel bir sıçalım. En alt kata gel, gel baba en alt kata gel. Tamam oğlum tamam oğlum ben geldim zaten. Gel baba taburayı çek baba. Baba ne olur dans et. dans et. Ay ıskaladın. Babam çeksene taburayı baba ben seçeceğim. gel Baba, dale, dünge, dans baba dans etsene baba orada dans etsene beni sabunla, sabunla beni baba sabunla Seni beni babam Sabunla beni işte bu yıka <laughs> Beni babam beni yıka işte bu Köpüklü suyun içinde ölüyorum Ama ilk <laughs> sıçmam lazım hiç ilk sıçmam lazım <laughs> Bir dakika atlayamadım Baba ne olur şu çek Bunu ye, <laughs> Baba bekle tadına tamam, biraz da bakacağım baba şu ilk sıçayım baba sonra ya Baba tuvaletin teline atar mısın o sabunu Sı Sıçmak da leş bir şey biliyor musun, değil oğlum Ah tamam bunu bak at, baba onu. İşte <laughs> baba tuvaletin <laughs> at onu baba. tuvalet tuvalet at baba onu. İyi annem zaten tuvalet şey boklandı. Baba şimdi taburayı çek baba tuvalet tu şey çek şimdi taburayı çek baba oraya taburayı çek. Bokla sürdüm tekrar altına sürdüm. <laughs> hayır baba boklu sabunu os. sürme. <laughs> baba boklu sabunu sürme bana ya. Baba. Baba yalnız Bize uyuz olmuş artık şu tabureyi oraya çek yoksa ağzını usuracağım. Bezimi suratına fırlatacağım. Şu lanet taburayı oraya çek dostum. Buraya <laughs> mı? Aynen. Bekle ben geleceğim baba bekle çıkayım. Baba. O sabunu da deliye at baba ben tutamıyorum tamam, o sabunu. Tamam, tamam. Eh, çıktım. Baba sabunu atar mısın deliğin içine? Artık sabun benim tek arkadaşım. İçinde değil baba arkada bak arkada gördüm o sabunu bak şurada. Ben beni kandıramazsın. Kör. Havada şu sabun. What tamam. the fuck. içine sok baba onu. Bakalım. Evet sok. Bak tam delikte. Delikte mi ben göremiyorum. Oğlum senin gözlerinde sabun kaçtığı için tabi yanlış şeyleri görüyorsun. Aaa gözüme su kaç bekle. Ben baba tek dostum benim. Tek dostum tuvalet deliği. <laughs> <laughs> Tek dost tuvalet değil. Tuvalet değil. <laughs> <ne gülüyor> <ne gülüyor> <laughs> <laughs> tuvalet bak kaptı. Leş. O zaman arkadaşlar bu videomuzu kendinize iyi bakın. Like, Kanala abone olun Hoşçakalın.